Merhaba kanalımın muhteşem izleyicileri. Tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Türk eğlence dünyasındaki son gelişmeleri asla kaçırmazsınız. Bugünkü haberimiz sosyal medyayı salladı ve bir zamanlar milyonlarca insanın kalbini eriten ancak son karşılaşmaları buz kesen iki yıldız Can Yaman ve Demet Özdemir'i konu alıyor. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da düzenlenen görkemli bir etkinlikte hayranlar ve medya sevdikleri ünlülerin kırmızı halıda yürümesini izlemek için bir araya geldi. Kenyalı eski sevgilisi Demet Özdemir'le yolları aniden kesişene kadar her şey göz alıcı görünüyordu. Daha sonra yaşananlar herkesi şaşkına çevirdi. Kameraların flaşları patlarken Can Yaman tek bir kelime bile etmeden Demet'in yanından geçip gitti. Göz teması yok, gülümseme yok, hiçbir şey yok. Demet, şaşkınlığını gizleyemeden zoraki bir gülümsemeyle yürümeye devam etti. Ama havadaki gerginlik inkar edilemezdi. Dakikalar içinde o tuhaf anın görüntüleri sosyal medyada paylaşıldı. Hayranları Kenyalı oyuncunun bir zamanlar çok hayran olduğu birine karşı bu kadar soğuk davranmasına inanamadı. Birçok kişi aralarında gerçekte ne yaşandığını sormaya başladı. Hikayelerinin Türkiye'nin en başarılı romantik dizilerinden biri olan Daydreamer'ın setinde başladığını hatırlayalım. Ekrandaki kimyaları o kadar gerçekti ki kısa sürede gerçek hayatta da bir ilişkiye dönüştü. Bir dönem Türk şov dünyasının en çok konuşulan çifti olmuşlardı. Ancak ayrıldıktan sonra işler değişmeye başladı. İkisi de özel hayatlarını gizli tuttu. Oysa taraftarlar aynı yerde göründüklerinde her zaman belli bir mesafeyi fark ediyorlardı. Ancak hiç kimse kamusal bir etkinlikte bu kadar belirgin bir gerginliğin yaşanacağını beklemiyordu. Görgü tanıkları Kin'in kırmızı halıda göründüğünde kendinden emin ve odaklanmış göründüğünü, gereksiz etkileşimlerden kaçındığını söyledi. Demet kısa süre sonra yanlarına geldiğinde fotoğrafçılar onları birlikte poz vermeye çağırdı. Ama Can fark etmemiş gibi davranarak yanından geçip gitti. Muhabirler bu anı hemen fark ederek bunu yılın en soğuk kırmızı halı sahnesi olarak nitelendirdiler. O arada Demet profesyonelliğiyle kameralara gülümsüyordu. Ancak rahatsızlığı yakından izleyen herkes tarafından açıkça anlaşılıyordu. Hayranlar çevrimiçi ortamda hemen tepki gösterdi. Bazıları Can'ın davranışlarını eleştirerek en azından nazik olabileceğini söylerken, bazıları ise onu savunarak onun sadece dramdan kaçınmaya ve hayatına devam etmeye çalıştığını savundu. Bir hayran, "Belki de onu görmezden gelmek kendini korumanın bir yoludur," diye tweet attı. Ancak bu olay, ilişkilerinin neden bittiğine dair eski söylentileri yeniden alevlendirdi. İkisi de gerçek nedeni henüz paylaşmadı ve bu gizem hayranlarını büyülemeye devam ediyor. Bazı içeriden kaynaklar, yaşam tarzı ve kariyer hedeflerindeki farklılıkların bunda rol oynadığını iddia ederken, bazıları da duygusal yanlış anlamaları.